Yepyeni bir Anti-Royal videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün %58 kazandırma oranıyla oyunun en güçlü Logbait destesiyle oynayacağız. Şimdi doğrudan ilk rakibimizi bulalım. Tamamdır, ilk elemanı bulduk. Hemen bir bol şans diyelim. Çetemizi basalım. Onun dışında şu anlık bir bekleyip destesini öğrenelim. Prens attı. Hayret. Yani Prens'in ve o ikili şeyin adı neydi lan? Duvar yıkıcı. Duvar yıkıcı ile Prens'in aynı anda bulunduğu bir deste pek görmüyorduk. Ya bunu koruyalım gene de. Bir şövalye bırakalım şöyle. Üfürükçü sağlam bir kart çünkü sağ solu belli olmuyor. Adama güzel bir hasar kitleyebiliyor bazen. Şu anlık bir tahmin yapmayalım. Adamda mega şövalye varmış. Bir felaket kulesi bıraksak şöyle. O atlasın, ondan sonra bir çete bırakalım. Gayet rahat bir savunma yaptık burada. Ama acaba Mega Şövalye'nin arkasına gelebilecek Prens'ten başka bir kartı var mı? Koç binici gibi falan, onu öğrenmek lazım. Haydut var. Şimdilik bir Dart Goblin. Haydut felaket kulesini gerçi görmeyebilir. Ucu ucuna öle de bilir. Şöyle yapalım. Güzel, rahat bir savunma yaptık. Tekrardan bir şövalye. Belki tomruğu falan yoksa diye onu zorlamaya çalışıyorum burada ama. Tüf tüf vurla biraz. Güzel. 3 tane vurdu. Daha ne olsun. Şöyle bir tomruk bırakalım ilk önce. Bu bir tahmin yapar mı acaba? Şöyle bir goblin çetesi bıraksak. Arkadakilerden birini bile olsa eritsek yeter. Tamam. Fena savunmadık ve sadece bir tane terörist vurdu, o kadar. Şimdi 10 iksire yaklaştık. Adam bir atak yapmıyor şu anlık. Ben bir fıçı göndereyim. Fıçıya mega şövalye bile atabilir arkadan bir atağa çıkmak için. Yok, onun yerine bunu atmayı tercih etti. Şöyle yapalım. Bir buz ruhu bırakalım ilk önce. Ondan sonra bir şövalye bırakalım. Güzel. Özelliği falan bassın şövalye için, yapacak bir şey yok. Sonrasında şöyle bir dart goblin. Artı çete atmayalım. Biraz hasar yiyelim ya. Biraz hasar yiyelim. Sıkıntı yok. Ondan sonra bir goblin çetesi artı. Fıçı atalım. Nasıl olsa mega şövalye atamaz. Garanti bir hasar vereceğiz burada. Onun verdiğinden fazla bir hasar veririz diye tahmin ediyorum. Dur bakayım. Şöyle bir de evet, tomruk da güzel gitti. Hasar verdik de istediğim hasar değil bu. Şöyle bir buz ruhu bırakalım. Sonrasında bir şövalye. Evet. Tamam, fena savunmadık. Fena savunmadık. Köprüden bir prenses. Belki mega ile karşılık verir ama bir tane rahat vururuz. Çok güzel. Ya zaten adam basit bir oyuncu olduğu için tahmin ediyorum ne yapacağını da. Şöyle bir Dart Goblin bırakalım. Güzel. Hemen şöyle bir tomruk. Hemen bir şövalye. Güzel, Mega onu fırlatacak. Arkaya bir buzru atalım. Yarasaları da atlar en azından. Sonrasında bir çete. Mega ölmek üzere zaten. Abi şu ikili salağı tutmamız lazım. Şu ikili geri zekalıları tutmamız lazım. Artık evet, öldürün. Prenses basacağımı tahmin ediyordur. O yüzden basmayacağım. Şöyle arkalı bir fıçı atalım. Oklar falan atarsa kaçırsın diye bir tık arkalı attım. Bir şövalye bıraksak. Adam da güzel oynadı. Bir tomruk bırakalım. Tamam, çekişmeli olacak maç sonu. Böylesi çok daha iyi. Şöyle bir goblin çetesi. Ondan sonra bir buzru. Haydut öldüğü gibi diğerlerini de öldüreceğiz. Burada sıkıntı yaşamayız. Prenses şu an beklemiyordur. Hemen basalım. Prenses vur bir tane. Tamam, bir goblin fıçısı. Yani fena değil. Fena değil. Şöyle bir şövalye bırakmaya gerek olacak mı? Bırakalım. Ya en azından bir atak da yaptırmadık ama istediğim hasarları da veremedim ki.
Hemen şöyle bir tomruk. Hatta artı buz ruhu da atayım da bu haydut çünkü bayağı güçlü bir kartmış. Ben de yeni keşfediyorum bunun gücünü. Prensesi evet bekleyeceğini tahmin ediyordum. Prensesi bekledi adam, fıçıyı beklemedi. Çok daha garip. Neyse iyi oyun diyelim. Güzel bir maçtı. Tamamdır. Üçüncü rakibimizi de bulduk. Bol şans diyelim. Adam Düşes Kule Birliği kullanıyor. Ona karşılık atabileceğim güzel bir kart yok elimde. O yüzden bekliyorum ilk kartı atsın. Adam hala oynamıyor. İlk kart atsın diye onu bir teşvik edelim. Şöyle tomruk falan atalım. Belki atar. Kıvılcım attı. Attığı ilk karta bak. O kadar bekle böyle adam gibi bir kart atsın diye atacağı kart da kıvılcım. Allah bilir Dev Goblin Elit Barbar destesi var ya, onu oynuyordur bu ipne. Hadi neyse bir felaket kulesi bırakalım. Buz ruhuyla falan kıvılcımı bir kere kandırırız ama illaki şövalyeye movalyeye vurur bu sefer de. Tamam şöyle bir buz ruhuna kıvılcımı vurdurtalım. Ondan sonra bir şövalye de bırakalım. Birazcık oyalanalım burada. Diğer taraftan bir Dart Goblin. İkisine de vuralım. İyi bari. Düşünsenize kıvılcımın oradan kuleye vurduğunu. Büyücü. Kuleye ikinciyi vurma. Çok güzel. Gene fena bir savunma yapmadık. Evet arkadaşlar adam oynamıyor diyecektim. Oynadı. Biz bir fıçımızı gönderelim. Evrimlisi dönsün. Burada felaket kulesiyle bir savunma yapabiliriz. Bu arada en azından Dev Goblin oynamıyor. Dev oynuyormuş. Bu daha iyi benim için. Felaket kulem iş yapar burada. Dev Goblin oynayanlar genelde çünkü evrimli çarpma falan da kullanıyor. Dev Goblin'in arkasındaki o mızraklı kartlar var ya, çok rahat kesiyorlar. Şöyle bir prenses bırakalım. Sonrasında bir şövalye bırakalım. Oduncu rahat gelsin. Yoksa kuleye doğru gidecek gibi hissettim ben onu orada. Tamam, rahat bir savunma yaptık. Felaket Kulesi çok iyi kart bu arada. Mesela şu an destemizde top olsaydı Felaket Kulesi yerine, eskiden vardı. Nerf yedikten sonra çıkarttık bu desteden. İş yapmazdı. Adam bir kulemizi alabilirdi şu an. Elinden Tomruğu çıkarttı. Devam edelim. İskelet ordusu atması için bir kart daha dönmesi gerekiyor galiba. Döndü. Şöyle bir tomruk bırakalım. Arkadan ondan sonra bir Dart Goblin'i. Şimdi bir iskelet ordusu kulenin yanına gelir fıçı için. O yüzden bir prenses bırakalım. İskelet ordusunu hızlı keselim. Adam atmıyor ısrarla. Alev topu attı lan. İskelet ordusu atmamak için alev topu attı orada. İnanılmaz. Neyse şöyle bir goblin çetesi bırakalım o zaman. Bir felaket kulesini de atalım. Yapacak bir şey yok burada. Çetemiz de hayatta kalacak. Tomruğu döndürdü ama nedense şu an kullanmak istemiyor. Bir şövalye de bırakalım. Oo. Dart Goblin'i açacağımıza iki taraflı ata mı çıksak diye düşündüm de yok, çok saçma olur bu. Bir Dart Goblin bırakalım. Önüne bir kart atsa bile zehri iş yapacaktır. Şöyle bir buz ruhuyla kıvılcımın dikkatini büyük ihtimalle dağıtamayız. Büyücü onu öldürür ama evet, zehrin özelliği işimize yarayacak. Bir prenses bırakalım burada. Kıvılcım ölsen mi artık, ne bileyim hani belki istersin ölmek. Büyücüyü gördünüz değil mi? Gerçi nasıl görmeyelim? İyice gözümüze soktu zaten. Kulenin içinden geçti. Bir Dart Goblin bırakalım burada. İki taraflı bir atak yapalım şu an. Diğer taraftan asıl soldan oynayacağım. Şöyle bir Goblin çetesi. Güzel. Oklarını değil tomruğunu rahat kullandı. Şöyle bir şövalye bırakalım. Hasarda en azından adamı yakaladık. İyi tarafından bakalım abi. Bir Dart Goblin bırakalım burada. Eyvah gene büyücü attı. Bu sefer başımıza ne bela çıkacak acaba? Önüne bir oduncu falan gelir sadece tahminen ama bir prenses bırakalım yine de. Tamam şöyle bir tomruk.
Prensesi öldürtmeyecektim ama bu sefer de alev topuyla müdahale ediyor. Bir felaket kulesi bırakalım önüne dev atarsa eğer. Atmazsa da sıkıntı yok. Tamam, şöyle bunun dikkatini bir dağıtalım. Sonrasında bir şövalye bıraksak. Diğer taraftan bir atağa çıksak şöyle. Kıvılcımı zaten rahat keseceğiz birazdan. Tamam. Elimden geleni yaptım, ne yapayım. Şöyle bir prenses en azından iskelet ordusunu kessin. Şarjımız 15'e düşmüş. Buradan bir tomruk bıraksak şuna da hasar vermiş olalım. Maçı böyle 3x'te rahat kazanırım diye düşünüyorum. Sürekli fıçı döndürüp ama adamda Düşes Kule Birliği olduğu için pek istediğim gibi olmuyor. Şöyle bir Dart Goblin'ini bırakalım. Ondan sonra bir Goblin çetesi. Güzel. Tomru elinden çıktı tam zamanı girmek için. Şöyle bir tomruk bırakalım. Ondan sonra bir buz ruhu bırakalım. Ona vursun. Ondan sonra bir şövalye. Şöyle bir de Dart Goblin. Abi yok, hasar olarak önde bir de piç. Bu kadar kötü mötü oynuyor ama. Tamam, şöyle bir Goblin çetesi. Arkaya doğru bir fıçı. Birazcık şaşırtmaclı bir fıçı olsun istedim. Şöyle bir şövalye. Sonrasında bir tomruk. Yok, yemedi bir daha. Bu bile yemedi. Şöyle bir Dart Goblin. Sonrasında bir buz ruhu. Prensesi büyük ihtimalle korumaya yetişemeyeceğiz ama koruduk. Çok güzel. Devam edelim. Hemen şöyle bir tomruk. Oduncu nedense ölmüyor. Şöyle bir şövalye. Oo, çok güzel. Fıçıyla efsane vurduk. Hemen bir prenses bence beklemiyordur şu an. Diğer taraftan bir çete bırakalım. Hemen bir Dart Goblin'i. Şuradan bir Goblin fıçı. Güzel güzel. İyi oyundu diyelim. İyi oyun. Gerçi Kıvılcım oynuyor lan. Neden iyi oyundu diyelim ki? Tokmak emojisi atalım buna. Bu hak ediyor çünkü. Müthiş oynadık bu maçı bu arada. En başta kötü oynadık, böyle güzel bir hasar kitledi adam ama ondan sonra düzelttik. Evet, neyse, iyi oyundu diyelim. Büyüklük bizde kalsın. Tamamdır, artık son rakibimizi de bulduk. Şöyle bir bol şans diyelim. Doğrudan fıçıyı gönderelim. Evrimli fıçı iş yapıyor. Kraliyet deviyle adam arkadan direkt çıktı. Normalde kraliyet devi oynayanlar böyle kraliyet hayaletiyle falan çıkarlar, beklerler, sonra zamanı gelince atak yaparlar ama adam umarım amatör bir oyuncudur. Bu benim için çok güzel olur. Rahat bir galibiyet alırız. Hemen bir goblin çetesiyle diğer taraftan çıkalım. Sol taraftan atağını desteklemesini istiyorum da ooo. Yaşlı cadı iyi olmadı. Şöyle bir Dart Goblin. Dart iyi iş yapacak ama. Yaşlı cadı kadar iş yapmaz tabi. Şöyle bir buzru. Sonrasında bir şövalye de bırakalım. Güzel, rahat bir savunma yaptık yine de ya. Öyle bir sıkıntı yaşamayacağız burada. Yalnız domuzcuk çıkartma. Evet, takip et. Yavaş yavaş git bakayım. Çok güzel. Yumurtayı da kıracak kulemiz. Yani bir tane domuzcuktan da hasar iyi verelim. O kadardan bir şey olmaz. Şimdi arkadan bir prensesle çıkalım. Zaten şu kırılana kadar adam oyunu kitlemiş oldu burada. Bir fıçı göndersek mi acaba diyeceğim de okları da var, tomruğu da var bu adamın. Büyük ihtimalle şaşırtmaçla fıçı atsak da işe yaramayacak. Şu anlık beklediği gibi atalım en azından. Bir tane goblin yaşayacak zannettim orada. Kötü kullandı aslında tomruğu da. Şöyle bir dart goblini. İki tarafı da oyalamak için zamanı gelince bir buz ruhu bırakalım şöyle. Güzel. Balıkçı zaten salak bir kart. Hiç vurmadan öldü gördüğünüz gibi. Bir şövalye bırakalım şöyle. Soldan atanı desteklemesin gene. Bu taraftan bir goblin çetesi. Şövalyeyi vurdurtmayacaktır tahminen. Yaşlı cadının önüne bir kart. Evet. En azından elinden evrimli kafes çıktı ama Bize karşı çok kilit bir kart değildi zaten. Bir prenses bırakalım. Sonrasında şöyle bir tomruk da bıraksak. Okların elinden çıkarttı. Sadece tomruk kaldı şu anlık elinde. Bakalım belki bir şeyler başarırız burada. Bir şövalyeyi de atacağım. Ondan sonra bir atak yapabilirim. Şöyle bir şövalye bırakalım. Bu da geri gelmiş olsun. Gerçek fıçıyı sola atalım. Burada zaten şövalye var. Asıl soldan girmek istedim şu an. Gerçi ortaya çekti zaten de. Yani biraz hasar verdik. Fena değil, fena değil. Gayet iyi. Şuradan bir Dart Goblin'e bırakalım. Oduncuyu bir tık geri çekelim şöyle. Güzel. Sonrasında bir şövalye de atsak. Tüf tüf ölmesin diye çok uğraştım be sanki ben. Keşke ölmeseydi yani. Neyse. Oduncu yaşamayacak aslında. Bir prenses atsak tahmin eder mi köprüden basacağımı? Etmez. Basalım. En azından bir tane garanti vururuz. 2 gelir mi? Ucu ucuna hadi. Gelmez. Arkadan bir çete. Sonrasında şöyle bir Dart Goblin bırakalım. Diğer taraftan bir fıçı hata yapalım evrimlisi dönene kadar. Arkadan bir prensesle çıkalım. Adamda hem tomruk hem oklar olduğu için zaten biz problem yaşıyoruz arkadaşlar. En azından hani birisinden biri olmasa iyiydi ama yapacak bir şey yok. Şöyle bir şövalye, hemen bir felaket kulesi bırakalım. En azından bizim de felaket kulemiz var. Tabi salak bir felaket kulemiz var. Kraliyet devini umursamayıp da arkadaki oduncuyu gören ama en azından iş yapıyor bak. İkisini de geberttik orada. Azmettik, geberttik. Bir Dart Goblin bırakalım. Dart ölmesin diye bir tomruk bırakacaktım ama çok boşa gitti be. Biz asıl sağdan da soldan da devam edelim. İki taraflı bir atak yapalım şuradan. Arkaya doğru tekrardan bir fıçı gönderdim burada. Yok abi, adam okları hiç çekinmiyor. Direkt elinden çıkartıveriyor ya. Prenses şöyle biraz vursun bari, ne yapalım. Hemen bir dart bıraksak. Güzel. Hemen şöyle bir şövalye de bırakalım. Dart biraz da olsa çalışacak orada. Hatta güzel çalışırdı bakayım. Ona da bir tane vurdun mu? Vursaydı iyiydi ama vurdu mu bilmiyorum. Prenses beklediğime göre benim çok iyi çalıştı. Hemen şuradan bir atak yapalım. Sonrasında bir goblin çetesi. Şöyle bir tomruk bıraksak. Ne yapıyorsun? Bu kadar iyi oynuyordun da neden bekledin ki? Neyse, en azından güzel bir şekilde galibiyet aldık. Oklar tahmini yaptı. Amına kodum isme bak, Arti. Sen bu isimle tahmin yapsan ne olur, maç kazansan ne olur zaten. Evet arkadaşlar, destemiz buydu. Eşleşmelerimiz gayet güzeldi bence. Fena değildi. Eğer siz isterseniz Felaket Kulesi yerine top tercih edebilirsiniz. Onun dışında bu haliyle ben desteği tavsiye ediyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse beğen atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.